Kendime yalan söyledim. Yalnızım, bunu ben istedim. Param
Bak bakayım gözlerime. Ne bakıyorsun lan İzmarit? Sen hala videoyu beğenmedin mi? Ne duruyorsun? Beğensene. Sen kimsin de benim yerimde olacaksın?
Oğuz. Oğuz uyan Oğuz!
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen.
Herkese selam. Gözlük.
Videoyu beğen. Hepinize selam dostlarım, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ramazan ayınızı kutlarım. Masadan atlarım. Biliyorum biliyorum, biraz garip bir giriş olduğunu ben de farkındayım.
Bugün sizlerle birlikte vaktinizin su gibi akmasını sağlayacak bir video. Bugün sizlere vaktinizin su gibi akıp gidecek. Bugün sizlere vaktinizi su gibi açır. Bugün sizlere vaktinizin su gibi akıp gideceği bir
Şu lafı söyle.
Öyle bir video hazırlayacağım ki vaktimiz su gibi akıp geçecek. Emin değilim, sizler attığınız bu videoları izleyeceğiz bakalım. Ben de tabi ara ara farklı platform... Ne oluyor? Sen rahatsız edici bir adamsın ha.
Susar, herkes susar.
Evet.
Immer rufen die Hajis mich an.
Küçükken balkondan tanımadığım insanlara ıslak peçete atarken bizim binaya doğru gelmeye başlamışlardır.
Arkadaşlar geldiler ya, geldiler ya.
Sedat Bayar da sen gelişme. Sedat da gelir o. Gel. Abi.
Arkadaşlar.
Ben küçükken böyle aşağı tükürmüştüm. Tamam, adam da yukarı bakıyordu. Sonra tükürüğü görünce caddeye atlamıştı bile. Çok saçma sapan bir an yaşamıştım. Tüm gün hamburger, pizza asmırları izledikten sonra iftarda gördüğüm brokoli üzerine benim çöküş. Agalarla parkta oturup yiyip içerken onlar efkarlanıp aşk acılarını anlatırken benim çereze ve kolaya karşı hayvanlık.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man.
Fissi. Baba.
Otobüste ona yer vermemi bekleyen dayı dışarıdayken.
Kimseye bel bağlamışlığımız yok.
Herkes işitip yemediğim bok kalmayan fake hesabım patlamıştır.
Sen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim, uzun bir seferdeyim.
<laughs> Bu arada bu var ya, bu doğru bir olay. Spidey! Bu doğru birader. Bana bak karı, bir daha sormayacağım. Dalinler nerede? Bir pideyi tek başıma gömdükten sonra ikinci pideyi almaya elimi uzatırken babamın masanın kenarından bana attığı bakış.
Senin gibi tuzlun anasını bacısını.
<laughs> Ne alaka?
Senin gibi tuzlun anasını bacısını.
<laughs>
Senin gibi tuzlun anasını bacısını.
Senin gibi tuzun anasının parçası. Ölüyordum. Birader gülünce benim gözler kızarıyor. Bir tane bak sededet yapmışlar benim hakkımda. Gülüyorum birader, ağlıyorum gibi göstermişler. Sinek mi lan bu? Herhangi bir online oyunda bedava skin verilince ben ve arkadaşlarım.
Öncelikle herkese selamun aleyküm. Bu da bizim üçüncü kombinimiz arkadaşlar. Durmak yok, yola devam. Millette model biter, bizde model bitmez. Arkadaşlar modeller nasıl, beğendiniz mi?
Sağlam, sağlam. Bu memleketi gezdim, bu kadarını da görmedim.
Arkadaşlar bak görüyorsun.
Arkada Waftim'in haritasını koymuşlar birader. Oğlum bu ne böyle? Dinle bu şarkımı. Sevdiğim kız ev boş gelsene. Agam kanka babamın E60'ını kaçırdım, çabuk gel.
Tamam usta, hemen çıkıyorum.
Tesiste herkes birbirine girerken aşçıyla uğraşan Ndombele.
La daha ne o yemeği yapacaksan yap lan.
Kendinden 45 yaş küçük çocuğa laf sokunca hocalar nasıl hissediyor? Kendini de unutsaydın. Lütfen aileme zarar verme.
Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun? Şifa mı hazırlıyorsun Ali abi? Ustam
Ustam ne yapıyorsun? Mbappe! Mbappe! Bayram misafirliğinde bana 200 lira uzatan kişiye gerek yok sağ olun dedikten sonra tekrar sormasını bekliyorum. Parayı alacağım. Oğlum bu ne? Çocuk zannetmiştim başta aşağı okurken.
Tepenin köşesinde sabahlıyorum.
Ortaokulda müdürün herkesten toplayıp getirdiği eleman. Spidey! Wow, damn bro! İyi lan. Ya kız rüyanda beni gör, ben gönülsüz gittiği seferde pusuya düşürülmüş Niğdeli Yeniçeri oldum. Geçen gün rüyamda ne gördüm biliyor musunuz birader? Sevdiğim bir kız var rüyadan. Rüyada seviyorum da gerçek hayatta tanımıyorum. Bu birader 8. kattan aşağı atlıyor. Bam yere düşüyor. Ben gidiyorum işte peşinden, iyi misin falan filan. Sonra kulağı alçalmış, arkası dönüp yürüyor bu. İyi misin diyorum. İyi misin, ne oldu falan filan. Arkaya dönüyor bu. Quaresma. Aa Quaresma sen misin? Ben de hiç hani aldırış da etmiyorum. Aa Quaresma abi ne yapıyorsun falan derken kafama tekme attı. Bir anda çatır çutur kavga etmeye başladık. Öyle de bir rüyaydı.
Ama birader ben hala böyle çıkıyorum. Bu kim o?
Preguntarle cómo está funcionando, si con normalidad, con demora. Quería preguntarle cómo.
What's your
Kanka neden bizim sevgilimiz olmuyor? Biz.
name? What's your name? What's your name? What's your name? What's your name?
Neden dersinde kızların voleybol topu gelince yaptığım mistik akustik hareketler?
Senin kokun başka. Boş ver Louis Gucci Prada ey. Boş ver Louis Gucci Prada ey. Boş ver Louis Gucci Prada ey. O ba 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 elimi.
One burger please, one burger.
One burger, one burger, one burger please. Online oyunda beni yenen 13 yaşındaki çocuk S öğren de gel velet seni. 25 yaşındaki ben. Aga be. Bu arada ne tokatlarım birader. Ne oluyor lan? Abla? O! Annemin yanlış bildiğim çarpma işlemini ses tonu yükseltip tekrar sorunca 7 yaşındaki ben. 7 yaşında mı 6 yaşında mı ne Cumhuriyet yazacaktık. Ödev buydu birader. Cumhuriyet falan filan bir türlü yazamadım. Oğlum Cumhuriyet. Cumhuriyet yazacaksın. Cumhuriyet yazacaksın. Cumhuriyet. <laughs> Ağlıyordum falan ya, bir de gözyaşlarımı deftere akıyordu. Defter bok gibi oluyordu falan. Aga be. Bu durumu yaşayanlar şu anda yoruma yaşandı yazabilir mi?
My life, my rules, my style.
Hoca bu ödeviniz değil ama kendinizi geliştirmek için çözün. Onların filmlerindeki şeytan. Hades.
ضرب الدنيا يا جدعان، عروضنا من غير حدود بسبايدر العنكبوت.
Sahurda balkona çıkıp kimlerin ışığının açık olup olmadığına bakıp kimin niyetli olup olmadığını kestirdikten sonra ufak çaplı rollenmelere girerken. Demek öyle ha?
Şu elmas kafayı dönüş elmaslarını bozduralım oyuncuda.
İndir la.
Oğlum bak ben senin dedenim.
Ya kardeş bak karavanı sokarım, 2 günlük ömrüm kalmış.
Oğlum nasıl konuşuyorsun sen?
Oğlum ne diyorsun la?
Senin babam benim şu elmas kafa.
Ne izledik lan biz? Kankam ailem bir şey demez yatıya kalmalar. Lavuğun aile. Çatal kız, kaşık erkek değil mi sizce? Teravih namazında sağımdaki dayı sarımsaklı cacık giyirip önümdeki dayı da elli kuru fasulye osurunca benim solunum yollarını iflas ediş. Tövbe estağfurullah, abdest gitti hocam.
Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
Ne oluyor ya?
Oh shit.
Ne olacak?
Oh.
Ne oluyor birader, bu ne?
Hey gülümse. Ben sana demin gülümse dedim değil mi soktumun salağı?
Doğru konuş lan! Doğru konuş!
İsyanım Allah değil haşa mümkün mü?
Ne oluyor ya?
Söyle kendimden başka kimseyi üzdüm mü?
Ege bal, Ege bal.
Al al al. Ege bal, Ege bal.
Al al al.
Gerçek arı, gerçek bal. Ege bal.
Anaokulları için şapma delici sözler. Beden dersinde hocanın spor yapmamız için öne çıkardığı kişinin götünden uydurduğu hareketler. Kızlar tuvalete acaba ne giysem falan filan, erkekler tuvaleti.
Açalım mı? Açalım. Görmek ister misin?
<laughs> Açalım. Böyle bir sohbet mi geçiyor erkekler tuvaletinde? Açıyor mu lan yoksa? Oğlum açmayın lan. Sabahattin Ali annesine çöpleri atayım mı demiş. Annesi de demiş ki Sabahattin Ali.
Şimdi maymunun çıkaracağı sesi çok dikkatli dinleyin.
Oho kardeşim. Dünyanın en iyi babası.
Tamam mısınız oğlum? Aldınız mı alışverişinizi?
Baba ben bunları alabilir miyim?
Oğlum Hüseyin sağ olsun. Tabii ki hepsi sana feda olsun her şey oğlum. Sen...
Ben bunu alabilir miyim?
Siktir. Yerine bırak cam çakarım. Ha? Acı baba tekisini mi? Cımbımları hiçbir şey yok. Bırakın hocam.
Tamam mısınız oğlum, aldınız
Birader dayı hangi dilde konuştu? <laughs> Japonca mı?
mı alışverişiniz?
Ya çocuk Fenerli, Galatasaraylı, baba da Fenerli olduğu için işte kıyak geçiyor oğluna. Ama Japonca olması hoşuma gitti.
Baba ben bunları alabilir miyim?
Oğlum şeyin sağ olsun. Tabii ki hepsi sana feda olsun her şey oğlum. Sen...
Ben bunu alabilir miyim?
Siktir. Yerine bırak canım şekerim. Ha? Acı baba tekkesini mi? Cimbomları hiçbir şey yok. Bırakın hocam.
Ne diyorsun abi? Ne oluyor ama?
Kuzenimle, arkadaşımla, bir de ben cips keyfi.
It's not true.
Camiden 3. kattan attığımız eleman intikam için geliyor. <laughs> Hani camide böyle küçük çocuklar alan olduğu için böyle VVA falan yapıyorlardı. Amerikan güreşi falan. Hani biz de böyle mesela birini atıyorduk aşağı falan. Oradan sonra çocuk intikam için geliyor işte. Kur'an kursuna falan gidenler anlar ne demek istediğimi. Yolda yürürken kozalak görünce erkekler kapak, şişe hepsi olur kardeşim.
Kaybettim aşkımı, yola çıkmış
Došao sam da te ubijem. Eto dotle, opa.
Ya pis herif, ben seni hatırlıyorum ya. Bir de osurduğunda dengesini kaybediyor birader. Toz şekeri şey atamıyor, dökülüyor bak.
Eto dotle, opa.
Hoppa. Hey! Sahurdan önce pedere çok terlemişim. Duşa gireyim kolpasını sıkarken abim.
Celal Hocam, bu kalemin bile bir yaratıcısı varken koca evrenin bir yaratıcısı yok mudur?
Eşhedü en la.
Amcam bana para verdi. Susayım, annem beni duymasın.
Duydum duydum maalesef, getir getir. Duydum duydum maalesef, getir getir.
Aynen, teşekkürler.
Sana ben ezelden geldim lan. Bir çağır hele bak, bu yerde durmam.
En yakın agam ölmüştür. Öldüğü için çok üzülüyoruz, karısı ben.
So much. And she was so sweet. She was never angry. She was never mean. She always had a nice thing to say. Never negative.
Beyler bura gün gören Bağcılar sınırı Zaza Baba'nın yeri. Afiyet olsun kral.
Peki Oğuz Bey, yardımcı olacağım. Öncelikle sizi kısa bir süre hatta bekletebilir miyim?
Tamam, bekliyorum peki.
Teşekkürler.
Tamam.
Annemle telefonda konuşurken agam cimasal sesler çıkarmaya <laughs> başlamıştır. Yapmayan var mı birader bunu?
Kanka, kanka sigaradan bir duman ver.
Buraya kadar izleyenler yorumlara selam yazabilir mi lütfen?
Tamam kardeşim.
Hey! Aniden yaptığım espriye babam biraz fazla gülünce gelen sevinç.
Güzel, ilginç bir soru. İlginç soru. Sosyal medyada filtreli
Çok güzel gülüyor. <laughs> Dili dışarıda gülüyor.
Kanka kilo al sen ya, nesin zargana mı?
Kime ne, kime ne?
Diş doktoru koltuğu kaldırırken hissettiğim. Ben de bak kalkacağım şimdi onun gibi. Bir dakika, nasıl oldu bu iş? Dur bakayım. Bir dakika dur. Ama şöyle bir rahat ol. Oğlum şey gibi oldum ya. Düşmez değil mi bu sandalye kesin? Bak sağlam sandalye işte. E kaldım böyle ama. Lan oğlum! Hey! Kalkmıyor bu. Lan aşağı indim! Bu ne? Ay! Yardım et! Ananı... Aa! Ya ne salak bir şeyim ben ya. Niye kalkmadı? Altıma kaçırmış gibi kafam kızardı birader. Kaldıramadım sandalyeni. Oğlum ya mis inşallah şu. Çok da ağır güllü gibi. Ananı satayım. Tamam. Sorun yok. Evet. Saçma sapan bir an yaşandı az önce yine. Ay, sağlam sandalye birader. Vallahi helal lan. Billurlu sandalye. Vallahi gerçekten samimi söylüyorum. Peder iftarda <laughs> sarımsaklı cacık içip gelince benim masayı terk ediş.
Kabak tadı verdi aynı boklara. Sonra ağzımdan kötü bir şey çıkacak, kalp kıracağım, o yüzden boş ver.
<laughs> Çok hoşuma gidiyor. Kabak tadı vermeye başladı artık. Annemin verdiği çöp poşetindeki kimliği belirsiz sıvı elime bulaştı. İğrenç, iğrenç. Ey! Evet dostlarım, videonun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gider. Kendinize iyi bakın. Öptüm. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Beğenmeyi unutma dostum.